Sayın TUTDERE.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman TUTDERE, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmasında kalıcı yaz saati uygulaması nedeniyle milyonlarca yurttaşın büyük mağduriyet yaşadığının altını çizerek kalıcı yaz saati uygulamasının faturaları kabarttığını ifade etti.
Kalıcı yaz saati uygulaması nedeniyle ağırlaşan hayat koşullarıyla mücadele.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı konuşmasında kalıcı yaz saati uygulamasının zamlarla birlikte elektrik faturalarını daha da kabarttığını ifade eden Milletvekili TUTDERE, yandaş elektrik şirketlerinin kazanması için milyonlarca vatandaşımız mağdur ediliyor dedi.
Sayın Başkan, ülkemizde yaşayan 84 milyon yurttaşımız iktidarın yanlış politikaları nedeniyle büyük mağduriyetler yaşamaktadır, zor günler geçirmektedirler. Zamlar, işsizlik, hayat pahalılığı nedeniyle perişan olan yurttaşlarımız bir de Enerji Bakanlığı'nın akılla, mantıkla ve bilimle bağdaşmayan kalıcı yaz saati uygulaması nedeniyle ağırlaşan hayat koşullarıyla mücadele etmektedirler. İktidarın yaz saati uygulaması dayatması nedeniyle ülkemizde milyonlarca öğrenci, emekçi, memur ve çalışan mağdurdur. Duyun bu sesi. Bu uygulama son zamlarla birlikte faturaların da kabarmasına neden olmaktadır. Yandaş elektrik şirketleri kazansın diye milyonları mağdur etmeye hakkınız yok. Buradan ilgili bakanlığa ve Cumhurbaşkanlığına ve tüm kurumlara açıkça çağrıda bulunuyorum. Kalıcı yaz saati uygulaması inadından vazgeçin. Ülke inatla yönetilmez.